Merhaba, bugün elimizde sizin için incelediğimiz oldukça ilginç bir akademik çalışma var. Konumuz yapay zeka siyasi partileri nasıl etkiliyor, nasıl dönüştürüyor? Amacımız da bu teknolojinin, yani partilerin çalışma biçimlerini, seçmenlerle olan bağlarını, hatta kampanya stratejilerini nasıl yeniden şekillendirdiğine bakmak ve tabii gelecekte ne gibi fırsatlar ya da riskler barındırdığını anlamaya çalışmak. Kaynak ikisini de ele alıyor. Hazırsanız hadi başlayalım bu konuyu açmaya. Çalışma diyor ki, yapay zeka artık özellikle bu büyük veri çağında çok kritik bir teknoloji. Siyasetteki etkisi de giderek artıyor sanırım, değil mi?
Kesinlikle öyle. Hatta bence büyüleyici olan kısım siyasetin bu dijitalleşme süreciyle yapay zeka teknolojilerinin nasıl iç içe geçtiği, kaynağımızda tam olarak buna odaklanıyor. Partiler seçmen analizi, politika geliştirme, kampanya yönetimi gibi alanlarda yapay zekadan nasıl yararlanıyor veya potansiyel olarak nasıl yararlanabilir? Özellikle seçmen verilerinin toplanması meselesi var. Yani düşünün, ABD'deki Experian gibi firmalar milyonlarca insan hakkında inanılmaz detaylı verilere sahip ve bu veriler işlenerek hedefe yönelik, yani kişiye özel siyasi stratejiler oluşturuluyor. Bu çok önemli bir nokta.
Anladım. Yani bizim dijital ayak izlerimiz aslında siyasi mesajları kişiselleştirmek için kullanılıyor. Kaynakta geçen Cambridge Analytica skandalı da sanırım tam bu noktayla ilgili. Hani verilerin manipülasyon için nasıl kullanılabileceğine dair çok çarpıcı bir örnekti o.
Evet, o olay gerçekten de yapay zekanın seçmen davranışını etkileme gücünü ve tabii potansiyel risklerini de gözler önüne serdi. Makale bu etkiyi açıklamak için bazı kavramlar kullanıyor. Mesela filtre balonları.
Hı hı.
Yani algoritma size hep duymak isteyeceğiniz şeyleri sunuyor. Farklı görüşlerden izole oluyorsunuz bir nevi. Sonra yankı odaları var. Benzer düşünenler kapalı gruplarda birbirlerinin fikirlerini pekiştiriyor.
Evet.
Hatta siberbalkanlaşma diye bir kavramdan bahsediyor. Toplumun sanki küçük, çatışan dijital gruplara ayrılması gibi. İşte bütün bunlar yanlış bilginin yayılmasını kolaylaştırıyor ve kutuplaşmayı da tabii ki derinleştiriyor.
Seçmenle iletişim tarafı tamam ama peki ya partilerin kendi iç işleyişi? Yani yapay zeka sadece dışarıya dönük bir araç mı?
Hayır, hayır, kesinlikle değil. İç işleyişte de ciddi bir potansiyeli var. Makaleye göre yapay zeka mesela parti örgütlenmesini daha verimli hale getirebilir, teşkilat içi iletişimi kolaylaştırabilir. Şeyleri düşünün, Fransa'da Mélenchon'un hologramlı mitingleri vardı. Aynı anda birkaç yerde birden konuşma yapabiliyordu.
Evet, hatırlıyorum onu.
Ya da Pakistan'da İmran Han'ın hapisteyken yapay zeka ile oluşturulan sesiyle miting konuşması yapıldı. Bunlar iletişimde yenilikçi stratejiler.
Ayrıca üye katılımını arttırmak, hatta uygun adayları belirlerken veri analizinden faydalanmak, bunlar da mümkün. Biden kampanyasındaki sohbet botları gibi seçmen sorularına anında yanıt veren sistemler de var.
Vay canına.
Hatta daha da ileri giden örnekler var. Rusya'daki Alisa gibi tamamen yapay zeka tabanlı siyasi adaylar bile gündeme gelebiliyor.
Siyasetin geleceği gerçekten de teknolojiyle bayağı iç içe geçmiş görünüyor. Ama makale tehditlere de vurgu yapıyor tabii. Özellikle şu deepfake meselesi, yani derin sahtecilik teknolojisinin riskleri.
İşte o da madalyonun diğer yüzü, evet. Deepfake ile üretilmiş, yani aslında gerçek olmayan ama çok gerçekçi görünen videolar veya ses kayıtları düşünün. Bunlar bir siyasetçinin itibarını sarsmak, karalama kampanyası yapmak, kamuoyunu yanıltmak için kullanılabilir. Çok tehlikeli.
Çok tehlikeli, evet.
Seçmen davranışını bu şekilde manipüle etme potansiyeli, kişisel verilerin gizliliğinin ihlali, demokratik süreçlerin sağlığına yönelik tehditler. Bunlar ciddi endişeler. Tabii kaynak şuna da değiniyor. ABD, Avrupa Birliği gibi aktörler bu risklere karşı sorumlu yapay zeka ilkeleri geliştirmeye, yasal düzenlemeler yapmaya çalışıyorlar. Ama bu da kolay bir süreç tabii. Yani özetle incelediğimiz bu kaynak bize şunu gösteriyor. Yapay zeka siyasi partiler için bir yandan müthiş fırsatlar sunuyor. Verimlilik, analiz gücü, iletişimde yenilikler gibi. Ama diğer yandan da manipülasyon, etik ikilemler, güvenlik açıkları gibi çok ciddi zorluklar ve riskler barındırıyor. Ve bu teknolojinin siyasetteki rolü öyle görünüyor ki giderek artacak.
Peki, bütün bu konuştuklarımızdan sonra sizin için, yani dinleyicilerimiz için çıkarılacak en önemli ders ne olabilir? Belki de şu: dijital ortamda karşılaştığımız bilgilere, özellikle siyasi içeriklere artık çok daha eleştirel yaklaşmamız gerekiyor. Sadece ne dendiğine değil, bunun bize neden ve nasıl ulaştığına da bakmak lazım.
Kesinlikle katılıyorum. Çok doğru bir nokta. Ve size üzerinde düşünecek bir soruyla bitirelim isterseniz. Yapay zeka siyasi kampanyaları ve iletişimi bu kadar derinden etkilerken gerçek anlamda demokratik katılımı ve sağlıklı bir tartışma ortamını nasıl koruyabiliriz veya geliştirebiliriz? Yani bu teknolojiler uzun vadede demokrasiyi zenginleştirecek mi yoksa aslında onu daha mı kırılgan hale getirecek? İşte bu kaynağın da işaret ettiği ama cevabını hepimizin düşünmesi gereken bir soru aslında.